Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımız ayarim mahşere kaldı. Göç dediğimiz zaman aklımıza mahşeri bir kalabalık, kargaşa, açlık, susuzluk, yoksulluk, hastalık, korku, belki de sevgiliden kopuş gibi kavramlar gelir. Bu kavramları yüreğinden geldiğince dilinden döken Sabri amcanın türküsüdür Bir Fırtına Tuttu Bizi. Türk Dünyası Birlik Platformu Psikoloji Komisyonu olarak bir kez daha sizlerleyiz. Ben Tuğba Kuta, ekip arkadaşlarım Sevde Şahiner ve Tuğçe Karagöz ile Balkan göçlerinin psikolojik etkileri üzerine konuşmak istiyoruz. Bu kez ilk sözü Balkan göçlerinden bahsetmek üzere Tuğçe'ye bırakıyorum.
Ben çok genel hatlarıyla bahsedeyim. Yani bu Balkan göçleri çok uzun yıllar devam eden bir süreç. Bu yüzden aslında içinde çok fazla ayrıntılar var, çok fazla olaylar var ama hani biz şu an bunları burada ele alamayız. Ee, yine araştırmak isteyenler tabii araştırabilirler. Çok genel hatlarıyla çok dalgalar halinde devam eden bir süreç. Ee, bazen o dalgalar durulduğu zamanlar olmuş, bazen çok fazla artış gösterdiği zamanlar olmuş. Özellikle doksan üç Harbi, işte Rusların kışkırtması ve Balkan Savaşları döneminde daha da kitleselleşmiş Müslüman göçleridir diyebiliriz genel olarak. Tabii bu göçler pek çok sahneye şahit olmuşlardır. Çünkü hani düşününce insanlar doğup büyüdükleri, sevdiklerine emanet ettikleri toprakları bırakmak zorunda kalıyorlar. Ve bu gerçekten çok acı şekillerde gerçekleşiyor. Zaten can ve mal güvenlikleri tehdit altında, de sürekli onlardan bir haraç toplama durumu söz konusu, çeşitli işkencelere maruz kalıyorlar ve daha neler neler. Ve aynı zamanda da hani onlarca yıldır birlikte yaşayan milletler baktığımızda işte Bulgarlar, Yunanlar, Sırplar o Türkleri bölgeden uzaklaştırmak istiyorlar ve bunu da Türklerin işte ihtiyaçlarına ulaşmasını engelleyerek, camileri işgal edip dini inançlarını özgür bir şekilde yaşamalarına izin vermeyerek ve onları psikolojik olarak baskı altında tutarak onları göçe mecbur bırakıyorlar. Yani genel hatlarıyla bu şekilde bahsedebiliriz.
Tuğçe'nin dediklerini biraz daha ayrıntılandırmak istiyorum. Öncelikle Tuğçe'nin de söylediği gibi yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı, yani doksan üç Harbi zorunlu göçlerin temeli. Fakat tabii ki tek sebebi değil. O dönemde Bulgar, Sırp ve Yunan çeteleri kendi aralarında özellikle de kiliseler konusunda bir iktidar mücadelesine girmişler. Çünkü Osmanlı'dan bağımsız olmak istemişler. bin sekiz yüz doksan beş yılına geldiğimizde İç Makedonya Devrimci Örgütü Makedonya'da genel bir ayaklanma çıkarabilmek için uğraşmış fakat bunda da başarılı olamamıştır. bin dokuz yüz üç yılında ise Aziz İliya Günü'nü bahane ederek Selanik'te bir ayaklanma başlatmışlardır. Bütün bu gelişmeler daha sonra bu bölgelerin Osmanlı Devleti'nden kopmasına zemin hazırlamıştır. İkinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte ikinci bir göç dalgasının ardından Balkan Savaşları'nın aslında en önemli etkilerinden biri Balkanlarda kaybedilen yerlerden Türkiye'ye yapılan Müslüman Türk göçüdür. Devamında ise Birinci Dünya Savaşı ve Cumhuriyet'te de devam eden zorunlu göçler olarak Lozan Antlaşması ile bunların hepsi son bulmuştur. Fakat bu süreçteki göçmenlerin yaşadıkları bu olumsuz durumlar, bu etkiler uzun süre devam etmiştir. Göç zaten yapısı itibariyle sarsıcı, yani ruh sağlığı için bir tehdit oluşturucu unsur. Yani aslında travmatik bir deneyim olma riskini taşıyor. Çünkü göç basit anlamda bir yer değişikliği değil aslında. Her şeyden önce insanın o yaşadığı alanla ilişkisinin kopması ve eğer bu göç de bu Balkan göçlerindeki gibi zorunluysa ve çok fazla olumsuz etkiye sahipse insanın yaşam alanıyla ilişkisinin zorunlu olarak koparılmasına neden oluyor. Balkan göçlerinde de tüm bu ruh sağlığı için tehdit oluşturucu etmenlerin yanı sıra insanlar sevdiklerini, ailelerini geride bıraktılar ve bazen de ölümle ayrıldılar. Tüm bu zorluklar karşısında artık yardıma çağrılabilecek bir sosyal destek ağlarını da geride bıraktılar. Bu yüzden de yoğun bir güvensizlik duygusu yaşadılar. Çünkü değişiklik artık onlar için yaşamın her alanında hissedilmeye başladı. Yani hayvanları ellerinden alındı, tarlaları sürebilme imkanları ellerinden alındı. Ki bu Türkler için, yani orada yaşayanlar için hayat damarlarının kesilmesine sebep oldu. Yaşadıkları bağlamı terk ettiklerinde, artık tanıdık yüzlerden, mekanlardan mahrum kaldıklarında bunların yerini hiç bilmedikleri yeni ilişkiler, bilinmeyen ilişkiler ve yabancılık çekilen mekanlar aldı. İşte aslında tüm bu değişimler, çektikleri eziyetler göçmenlerde aslında psikolojik sorunların temelini oluşturuyor.
Göç sırasında yaşadıkları bu sorunlar strese, kaygılara, korkulara neden olmuş olabilir. Bunlar da bazı bozukluklara neden olmuş olabilir. Hatta göç bittikten sonra bile etkilerini sürdürebilirler. Bireylerde travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, anksiyete bozuklukları, şizofreni, hatta uyku bozuklukları gibi birçok sorunun nedenine de az önce saydığımız faktörler temel oluşturabilir. Şimdi özellikle savaş nedeniyle gerçekleşen zorunlu göçlerde göçün muhtemel neticelerinden biri olan sosyal ağ ve ilişkilerinde, yani aile, arkadaş, belki de bir sevgilinin göç edilen yere taşınması ihtimalini daha zorlayıcı bir hale getirebiliyor. Travmatik eşikleri de daha kolay çekilebiliyor. Normal koşullarda kültürel değerlerin, mensubiyet ve kimliklerin korunmasına yönelik ihtiyaçlar göçmen toplulukları arasındaki dayanışma ilişkilerini güçlendirirken bu durumda özellikle savaşa bağlı zorunlu göçlerde süreç sağlıklı bir şekilde ilerleyemiyor. Hatta bu sürecin tam bir krize ve drama dönüştüğü de gözlenebiliyor. Yaşanan kültür şoku, çeşitli kayıplar, kısıtlanmışlıklar göçmende kaygıya sebep olabiliyor aynı zamanda. Kayıplardan kastımız da statü kaybı, sosyal desteğin yok olması örnek verilebiliyor. Kısıtlanmışlıklar için de yeni kültürün normlarını ve dilini bilmemekten kaynaklanan durumlar olabilir diyebiliriz.
Ben bununla ilgili olarak, yani evet zaten dediğin gibi kaygı içindeler. Çünkü hiç bilmedikleri bir yere gidiyorlar, bilmedikleri şeylerle karşılaşacaklar ve on, bu da onlarda bir anksiyete durumu yaratıyor. Bu da çaresiz hissetmelerine neden oluyor, güvensiz hissetmelerine neden oluyor. O yüzden de güvenebilecekleri, o korkularını, endişelerini giderebilecekleri insanlar arıyorlar gittikleri yerde de. E tabii yeni çevreyle bütünleşebilmesi için de, yani geçici bir süre içinde olsa bireyselliğinin bir kısmından vazgeçmesi gerekiyor kişinin. O yeni çevreyle eskiden bağlı olduğu grup arasında da çok fazla farklılık varsa o bireyselliğinden vazgeçme durumu kişinin o derece büyük oluyor tabii ki. Bu durumda kişiler aslında içsel çatışmalara yol açabilir diyebiliriz. Çünkü bir yanda diğer insanlar gibi olma isteği duyuyor. Yeni kültür tarafından yok edilecekmiş gibi bir korku duyuyor. Ama diğer yanda da kendi bireyselliğini devam ettirmek istiyor. Kimliğini korumak istiyor. Kendini, yani kendi olduğunu hissetmek istiyor. Önemli çünkü bir insan için bu. Ve bu çatışmalar da kişide yabancılaşma ve karmaşa yaratıyor. O kimlik çatışmaları da kaçınılmaz hale geliyor aslında. Ve bu çatışmalar da yine kişide yalnızlık, işte kendini izole etme, depresif eğilimleri arttırıyor, şiddetlendiriyor.
Göçmenlerin yaşadıkları bu kimlik karmaşasını Erikson'un kimlik kavramından yola çıkarak anlatabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü Erikson kimliği bireyin içinde aynı zamanda da bağlı bulunduğu kültürün içine yerleşmiş bir süreç olarak tanımlıyor. Göç sürecinde de insanlar gittikleri yerlerde farklı kültürlere adapte olmaya çalışmışlar. Yani aslında farklı aidiyet duyguları geliştirmişler. Göç öncesi insanların aslında belirli bir sosyal kimlikleri vardı. Ama yeni çevreye girdiklerinde oradan aldıkları yeni dönütlerle tekrardan kim olduklarını, nereye ait olduklarını sorgulamaya başlarlar.
Bu sorgulamada girdikleri sosyal etkileşim sonucunda yani artık birey diğer kimliklerinden farklı ama o kimliklerini de kapsayabilen yeni bir kimlik oluşturuyor. Bu süreci yaşarken de yani aslında bu süreç kimlik edinme süreci de insanlar üzerinde kimlik krizlerine neden olabiliyor. Çünkü göç süreci göçmen açısından yani özellikle eski ve yeni kimlikler arasında hiç bitmeyecek bir mücadele anlamına geliyor. Ama bu konuda göç edilen yerin özellikleri, oradaki halkın tutumu ne kadar kucaklayıcıysa ve göç ettikleri ülkenin olanakları eski yaşamlarına ne kadar tutarlıysa ve yeni yaşamlarını kurmalarına da ne kadar uygunsa bu yaşadıkları olumsuz sorunların, olumsuz psikolojik sorunların üstesinden gelebilmelerini olanaklı kılıyor. Yani bu göç sonrasındaki uyum sağlama süreçleri aslında göçmenlerin yaşadıkları bu sıkıntıların, yani belki de travmaların bir şekilde üst düzeye dönüşmesine engel olabiliyor. Bu durumda da sosyal desteğin çok önemli olduğunu görüyoruz. Göçmenler göç öncesinde, göç sırasında yaşadıkları olumsuzlukların üstesinden gelebilmeleri için yani özellikle sosyal destek çok önemlidir diyebiliriz.
Araya hemen e, girmek istiyorum. E, bununla ilgili benim aklıma Dedemin İnsanları filmi geldi. O filmde de mübadele zamanında yaşananları ele alıyor aslında. O bin dokuz yüz yirmi üç yıllarındaki Yunan mübadelesi. Filmde o göç yaşayan insanların aidiyet duygusunun nasıl sarsıldığı çok güzel bir şekilde işlenmişti bence. Ben çok etkilenmiştim filmden, çok beğenmiştim de. Yani o göçün üzerinden yıllar geçse de o insanların yaşadıkları hep kendilerinde bir iz olarak kalıyor. Gerçekten psikolojik olarak büyük travmalar yaşıyorlar ve çok zor zamanlar geçiriyorlar. Yani bilmiyorum, hani ben bunların etkilerinin geçtiğini çok düşünemiyorum. Çok zor çünkü. O yüzden o film geldi aklıma. Onu da izlemeyenlere böyle küçük bir öneri olsun.
Evet, e, bugün belki de aslında sadece Balkanlardan değil de tarihte ve günümüzde yaşanan tüm göçlerin neden olduğu psikolojik problemlerden bahsetmiş olduk. Bu podcastimizde bizlere sazıyla ve Balkan göçlerinin bu hüzünlü hikayesini anlatan Bir Fırtına Tuttu Bizi türküsüyle eşlik eden sevgili arkadaşımız Tunç Aksuna'ya da teşekkür ediyoruz. Sizlere de bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki podcastimize kadar sağlıcakla kalın.